Burası komple köyümüzün mezarlığı. Buradaki mezarlıkta bakalım kimmiş? Selver üç yedi tarihi de tarihi de üç yedi bin dokuz yüz yetmiş dört. bin dokuz yüz yetmiş dört Selver. Tabii biz kendisini bilmiyoruz ama köyümüzün eski halkından birisi. Şöyle çek kızım. Mezarlığı çek şöyle. Heh. Şimdi yukarılara doğru çıkıyoruz. Yavaş yavaş yukarılara doğru çıkıyoruz. Orada da mezarlarımız var. Devam et. Devam et sen de.
Devam et.
Gel sen de gel. Burada bir mezarlık var ama e, ismi belli değil. Çocuk mezarlığı. Rabia, elimi gösterdiğim yeri çek kızım şöyle. Burada bir mezar kazığı duruyor ama isim belli değil. Bu tarafa doğru gidiyoruz şimdi de. Burada bir mezarlık var. Bir kabir var. İsmini okuyabilirsek ismine bakalım bir. Maalesef ismini okuyamadık. İsmini okuyamadık. Mezarın şeyini çek kızım şöyle. Çektin mi? Yaklaştırarak da çekebilirsin o şeyde, düğmeden. Mezar taşını çek. Gel şimdi. Burada da göründüğü gibi bir mezar. Şöyle çek kızım şurayı. Şöyle çek. Şöyle. Mezar başlığı. İsim beş altı bin Tarih de okunmuyor maalesef. Tarihini de okuyamadım. Burada bir başka mezar var. Şöyle yaklaştırarak çekebilirsin kızım, kendin gelmeden. Burada da bir mezar var gördüğünüz gibi. Tarihine kimmiş bakalım. Mustafa diyor. Ee, sekiz on iki bin dokuz yüz bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on altı tarihinde vefat etmiş. Burada bir başka mezar. Gördüğünüz gibi. Bunda bakalım kimmiş? Zülbiye Çiğdem. Bu Zülbiye Be. Ölüm tarihi beş beş iki bin dokuz yüz doksan iki. Yok, yanlış söyledim. Yanlış söyledim, doksan iki gözüküyor. Anca o kadar okudum. doksan iki herhalde. Şimdi devam ediyoruz. Gel kızım.
Baba, mezarlığa bas.
Gel, evet, devam et, devam et. Devam et. Devam et. Devam et kızım. Hızlı devam et, hızlı devam et. Burada da bir kabir var ama kime ait olduğu belli değil. Gel kızım. Burada da bir kabir var gördüğünüz gibi. Mezar taşı maalesef okunmuyor. Mezar şeyini çek kızım. Bunları çek. Şöyle geçelim. Burada da bir mezar başı var. Bu kimmiş bakalım. Okuyabilirsek. iki bin dokuz yüz seksen yedi Bayram. Bu da e, Bayram dayı, Alemcan'ın babası rahmetli. Yine burada bir kabir var. Şöyle yukarı çık kızım. Çık yukarı gel. Geç gel. Burası da
Baba, mezara basayım mı?
bas yürü kızım. Gel. Burası da Bu da Sultan, bu da Sultan mı diyelim, Sultan'ın mı kabri bilmiyorum. Şöyle çek kızım bir. İki kabri de çek şöyle yavaşça. Şuraya kadar. Devam et. Gel kızım. Yürü yürü. Yine burada bir kabir var ama belli değil kime ait olduğu.
Ay baba, terliğim çıktı.
Şöyle yavaş yavaş. Burası da gördüğünüz gibi kabir şeyi göçmüş. Diğer bir taşı nerede olduğunu bilemedim ama bu da rahmetli dedem oluyor. Ahmet dedem, babamın babası. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz altmış dört diğer tarihi okuyamıyorum maalesef. Ama herhalde buradan kırılmış. Yeri burası. Yine biz şöyle yatıralım bunu buraya. Yerini kaybetmeyelim. Burası da burası da rahmetli babamın mezarlığı. Tarihi de ölüm tarihi yirmi altı üç bin dokuz yüz seksen beş Arif Kaya. Gördüğünüz gibi. Şöyle çek kızım şöyle. Şöyle şeyi çek, şurayı çek. Buradan yukarıda mezar yok zaten. Bu alanda mezarımız, mezarlığımız. Tamam bas.